Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hava açık ama güneş yok. Gölge yani. Çok rahat bir gün. İnek de duruyor sağ olsun. <laughs> Karabaş şurada yatıyor. İneği çıkarttığımdan beri inek durmuyordu. Uslu durmaya başladı. İneği çıkarttığımdan beri artık boy attı Karabaş. Karabaş gel. Dediğim gibi işte Bulut yavruladı. Şimdiki yavrular efsane. Hatta babalarını da göstereceğim şimdi size. Orada yatıyorsa. Babaları bayağı bir kalın ve sarı kangallara benziyor. Sarı kangal cinsine, şeyine benziyor. Türüne. O neymiş? Kuş uçuyor orada. Arkadaşlar kamerada çok uzak gibi görünüyor ama ben onu net bir şekilde görüyorum şu anda. Karga. Ben onu bu kadar yakından görüyorum. Siz kamerada bu kadar küçük gözüküyor. Yani siz kamerada bu kadar küçük görüyorsunuz. İnek. Koşma. Bakalım inek doymuş mu? Evet, doymuş bayağı. Zaten biraz daha atlasın. Saate bakayım, saat kaç? Bir dakika. Saat 18.43 arkadaşlar. 6'yı 40 geçiyor. Birazdan götürürüm ya. Yarım saat, bir saat sonra. Bu dayağı da bugün yaptım. İşte arkadaşlar, yavrular çok güzel. 4 erkek, 6 kız. 6 tane kız, 4 erkek. Erkeklerin hepsi çok güzel. Bir tane alaca var. Kafası beyaz. Gerisi böyle değişik. Bir tane kız var ama o sağ üst köşeye fotoğrafını koyarım. Bu Karabaş'ın kardeşine benziyor. Tıpatıp aynısı. Çok aşırı derecede benziyor. Hem onun hem bunun kardeşinin adı Paşa'ydı. Ama o öldü. Kanlı ishale yakalandı. Öldü. İşte bu da yakalandı. Bu da zaten o yüzden fazla gelişemedi. Yoksa annesini falan geçecekti boy olarak tahminim.
Yani ona rağmen şu anda annesine yetişti. Nereden baksanız 1,5 yaşına falan. 1,5 yaşına girmesine 2 ay var Karabaş'ın. Bulut'un 3 yaşına girmesine 2-3 ay falan var. 3 yaşında köpek. Bayağı bir büyümüş ya. 3 yaşına gelmiş. Şimdi o dediğim köpeğin yanına gideyim arkadaşlar. Karabaş'ın babası. Ve şimdiki yavruların babası. Aha, eşek arısı. Efe. Gel oğlum. Koca Tosun Paşa seni. Tosun Paşa seni. Aha bu, aha bu, aha bu. Çok, çok güzel ya. Çok güzel bu köpek bu. Çok güzel bir köpek. Buraya da Cengiz abi fındık sermiş. Bu evin sahibi. Değil mi Efe? Bakın şimdi yanımda durunca boy farkını göstereceğim. Şöyle dur Efe. Bakın Efe benim belime kadar geliyor. Şuraya kadar geliyor. Ölçeriz, sorun yok. Bakın. Zıplasa benim boyum kadar var. Hadi gel. Hadi gel. Aslan aslan. Aslan aslan. Gel. Dayaktan korkuyor biraz. Efe gel. Gel oğlunun yanına gel. Terbiyeli bir köpek arkadaşlar. <laughs> Oturdu oraya, gelmez şimdi. Efe. Eve gidince metreyle ölçeyim arkadaşlar. Bu köpek kaç santim diye. Bulut benim şurama falan geliyor. Köpek benim burama geliyor. Aha, garip geliyor anneannemin köpeği. Bak hele bak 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 bak. Bak hele bak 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 bak. Bak. Abim bir şey demiyor oğlum, sana ne oluyor? Allah'ım ya Rabbim ya. Yok ya, yok ya. Şu köpek bir uslanmadı ya.
Köyümüzün manzarası efsane. Şu karşılarda sis var biraz. Ben görebiliyorum ama siz göremiyorsunuz. Neden? Kamera kötü. Neden? Telefonla çekiyorum. Neyse, YouTube kanalımız birazcık büyüsün. Bundan sonra eğer ki Allah'tan bir şey olmazsa ve yani bir boşluk olmazsa yani. Mesela bir ay video atamadım. Normal video atarsam böyle bence sorun olmaz. Bir açıklama videosu yapmıştım. İşte oturduğum yerde bostanda gidiyordum yine. Evin arkasında. İşte diyordum. Arkadaşlar diyordum. Köpekler olacak bu kanalda. İşte Karabaş, Marabaş falan bunları çekiyordum. O zaman fikrim o yöndeydi ama tam karar verememiştim. Geldik ineklerin yanına. Ama şu anda net kararımı verdim gibi. Ya böyle inek güderken işte nerede güttüğümü falan göstereceğim. Sohbet edeceğim. Tabi zamanla yüzümü göstermeye de alışacağım. Ben şu anda yüzümü göstermek istemiyorum. İşte dediğim gibi köpeklere alıştıracağım. Alıştırma süreci de iyi geçecek inşallah. Yeni yavrulardan 2 tane ayırmayı düşünüyorum. İmkanım olsa da 4'ünü bir ayırsam keşke erkeklerden. Bakın mesela demin kamerayı yamuk tutuyordum. Kuş yavrusu bağırıyor herhalde arkadaşlar. Karabaş da onu dinliyor. Bakalım diyelim ki bir şey geldi. Kıskırtsak gidecek mi? Saldır desek. Karabaş tut. Tut lan, hadi lan. Ben şimdi bulut olacaktı var ya. Dağıttıydı buraları. Tut, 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 tut. Haydi oğlum. Tut, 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 tut. Hadi lan. Evet arkadaşlar, inekler orada otluyor. Karabaş'la babası yan yana geldi bak. Garip orada anneannemin köpeği. En sevmediğim köpeklerden biri. Nasıl kaçıyor? Nasıl kaçıyor? Aslında Karabaş'ı saldırıyordu o. Karabaş gel. Efe. Gel oğlum.
Burada kesin bir şey vardı ya. Gidiyor garibin peşine. Neyse şu Efe'yi çekeyim de biraz daha. Efe çok kalın arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, eve giderken devam ederim çekmeye. Karabaş da burada yatıyor. Deme lan. Pişt, gel buraya. Dayaktan korkuyor ya. Gel. Karabaş. Evet arkadaşlar, inekler kaçtı ama burada çok güzel bir manzara var. Bunu göstermem lazım. Şu anda çok güzel bir manzara yaptım. Bakın size. Koyumun güzelliğine bak ya. Her yeri görebiliyorum. Hayvanları şuradaki çeşmeden suladım. Şuraya doğru kaçtı buzağı. Şimdi aşı falan yerler. Şurada ağaç var arkadaşlar. Armutun arkasında bu ağacın. Armutları annem topladı da kalmamış zaten. İşte. İşte. Anasını satayım. Vurmayayım diyorum. Olmuyor. Vuruyorum. Gene olmuyor. Arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bundan sonra düzenli bir şekilde video gelecek. Allah'a emanet. Görüşmek üzere. Bay bay.